L'yi sıfırladım. Hadi bakalım.
Bir iki saniye gecikmesi oluyor. Geldi.
Ya ama hayır ya. İstemiyorum seni artık.
Banlama yok mu ya?
Banlama olayı yok. Bunda yok. Geç bakayım.
Abi bu ne? Atmıyor ya. Şaka gibi.
Harbiden atmıyor. Geç bakayım.
Uy.
Tamam.
Kaç tane geçti?
üç beş tane yapalım değil mi böyle? M dördü tekrardan veriyordu. Güdümlü. Abi verin şu kıyafeti vereceksiniz.
Abi onu Memo'ya göndeririz.
Olay bu. Bu mucize bitti lan.
İflas edeceğiz. Abi bu arada kıyafet bayağı zor ha. Çıkmıyor.
Şaka mı ya bu?
Ah.
Komik değil ha. Gülmedim şu an.
Tamam.
Abi bir, bari bir tanesini ver ya. Hain.
Arkadaşlar bir şey çıkmadı zaten ya.
Yapma. Yapma ama. Abi kıyafeti ver işte. Kıyafet güzel ya.
Garanti ödülde destansı çıkarmam yok mu?
Olabilir.
on bin kaldı abi. Bin bin gidiyordu adeta.
Vallahi ya. Bir de bin ya. Harbiden bak bir de bin. beş yüz kırk değil.
Abi Gold Premium Plus alsan var ya, düşüyor biliyor musun bunun şeyi?
Öyle mi?
Öyle bir şeydi. Kutu açılımları falan yüzde yirmi ne kesiyor herhalde.
Ben tek atacağım ya, dur. Olmadı. Bir daha. Geliyor. Ya ne güzel döndü var ya bir an. Hayaller. Aa, son bir tane kalmış şurada. Saçmalık. Garanti ödülde de verdi buna. Beyler bir siz açın. Bakayım.
Nasıl yani?
Ufuk sen açacaksın değil mi?
Vallahi abi bir şey çıkmadı da ben bir tane daha basayım mı ya? otuzlu garantiye mi alsam?
<laughs>
Ee, bir tane bir onlu mu açtın?
Ya iki tane açtım abi. yirmiyi aldım garanti. Bir tane otuz onlu kaldı. Onlar herhalde şey verir.
Bir onlu mu açacaksın şimdi?
Kask verir. Aynen.
Tamam, ver bakayım ekranı.
U C'yi çöp etmek istedim.
Aynen sen bilirsin. Bir de Ufuk'ta bakalım, Ufuk ne yapıyor? Hayır Ufuk.
Sadece garantiler açılsa iyi olur aslında.
Garantileri açtım abi ya.
Çok açtık arkadaşlar. Bu ne ya? Ulan U C kalmadı ya.
Abi kıyafetler güzel değil ki.
otuz altı bin. Değil mi?
Çok saçma ya. Çok desenli.
Abi bir tane açıyorum şu an. Bağlan abi.
Arkadan aslında şu üstteki işaret güzelmiş ha.
<laughs>
Kas da güzel, benim hoşuma gitti.
Bu kaç kutu açtın? yirmi tane mi açtın?
yirmi tane açtım aynen. Bak tek atıyorum.
Lan niye acele ettin?
Açıyor mu?
Tek atıyorum abi.
Bekle.
Yayının dondu lan. <laughs> O internet nerede acaba?
Tamam hadi. Yok gözükmüyor. Ha, tamam. Bak yapıştır.
Benim, benim O B S kıpkırmızı olacak.
Yapıştır bakayım.
<laughs>
<laughs> Abi alıyorum kıyafeti ve gidiyorum.
Ersin abi yayından kayıt alırsın.
<laughs>
<laughs> Dondu şu an. He.
Kask, kaskı verecek. Ya.
Ne verdi şu an gözükmüyor. <laughs> Dondu.
O kadar mı kötü abi?
<laughs>
Oo, M dört. Bu kadar mı?
Beyler ben açayım da kendinize gelin ya.
Tamam.
O elli bin önce.
Memo, Memo'yu izliyoruz. Hadi bakayım. elli bin U C mi var Memo'da?
Hayır kanka, ben garanti sadece.
Ha garanti, okey.
yedi bin.
Açayım mı?
Yapıştır.
Bir tane var Memo. Bir tane var.
İlk onlu.
Kanka bomba gelecek. Hayır. Bize bomba atmıyorum sana, kanser olursun.
<laughs>
Bomba olsa iyi olur. Memo'da yok.
Herhalde.
Ay. Saçmalığa bakar mısın?
Saçma sapan.
Oo.
Ama bomba gelmez ne olur?
Ay geldi.
Oy.
Hadi be.
Bombayı garanti veriyor herhalde.
Güzeldi değil mi?
<laughs>
Bomba geldi.
Memo istiyordun değil mi?
Aynen aynen kanka, sadece bu.
Memo, Memo'da yok ki.
Benim zaten başka bir şey istemiyorum oradan. Yeter bana.
Oy.
Oo, bu bana çıkmadı ha. Hain oyuna bak.
Abi kıyafet geliyormuş şimdi.
Oy, kask da güzeldi. Tamam güzel. İki tane şey istiyordum, ikisi de geldi.
Lan bana niye kask gelmedi? M dörde bak ya.
Bitti değil mi?
Çöp.
Bitti kanka, bu kadar.
Yunus. Yunus var şeyler.
Ha, bu ne ya? Ne biçim ses geliyor bundan? Uf. Ben ne yapayım ya? Devam edeyim mi?
Abi çıkmayacak sanki ya.
Abi attı balık yan gidiyor.
Öyle mi diyorsun?
Yani abi
Vallahi o kadar harcadın gitmedi. Hiçbir şey çıkmadı.
A- açayım mı bunu da?
bence devam. Kaç kaldı abi? dokuz mu kaldı?
dokuz kez daha açabilirim.
Bence yapıştır yani.
Risk alırsın. dokuz bin önceye on tane şey gelir.
Verdim ekranı. Hadi bakalım. Lütfen. Lütfen gel. Bu kadar U C'ye değer misin bilmiyorum ama açtık yani, girdik bu işe. Çık artık ya. Ya.
Abi gelir değer ya.
Bence çıkmayacak ama. Ya. Ya bir gider misin ya?
Abi var ya desans kıyafetleri
Oy.
Aha!
vermiyorlar işte.
Oy
Oy.
Oy!
işte budur.
Abi çok iyi.
Harbiden süper.
Abi açma abi açma diyenleri banlar mısın chatten?
İstediğin kıyafet çıktı ha.
Şu an görüyorum.
Kanka.
Heh.
Ersin. Bence bu kadar yeterli.
Bence de abi bunu kullan bir ambar iki vs iki kullanmış olursun.
Aynen abi. Aldım bunu. Neyse benim sayemde çıktı.
Tabii de lazım.
Ersin abi vazgeçmişti ama neyse sıkıntı yok.
<laughs>
Eyvallah.
Ve istediğim çıktı.
Ha. Bir giy bakalım.
Erkek, Allah'tan erkek olan çıkmadı ya.
Bir giy bakalım kanka.
Abi yeni kıyafetim beş ay bundur.
Oy. Abi çok iyi bu arada var ya kask. Kask yakışmıyor ya.
Olmuyor mu ya? Benim kask olmaz mı?
Diğer kaskı al abi. Mor.
Abi bu buna yakışmıyor bu kask.
Evet evet harbi ya.
Üstteki mor var ya abi. Üstteki mor.
Normalde hepsine giderdi.
Üstteki mor.
Mor böyle bir şey olsa.
Abi üstteki kask bence. Kendi kaskı.
Kanka bunun kaskı var ya, kendi kaskını taksana ya.
Aynen abi.
Bunu takacağım. Bu onun mu ya?
Aynen aynen.
Güzel değil ya.
Ha.
Abi abi takıldım böyle. Eyvallah.
Çok uyumlu.
Çanta ne takacağım buna?
Ben şu an diğer kask desem diyorum da ne uyuyabilir diye baş.
Abi solda ha o bak.
Değil mi?
O olabilir aynen.
Berbat.
İyidir ya.
Abi şu sağdaki mor nasıl? on dördün yanında bak. on dördün yanında sezon.
on dördün
Altta abi.
değil mi?
Aynen.
Mavi mi diyorsun?
Yok yok, sağ üstteki onun bir üstü kanka bak, baksana da.
Var ya bu, bu da oluyor ha sanki ha.
Oo süper oldu.
Değil mi?
Aynen aynen.
Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Güzel abi.
Benim hoşuma gitti.
Ama ona çanta lazım bir tane.
Ha, maskara.
Hadi bakayım. <laughs> Bakma.
Maskara çok eski ya.
Üstteki pembe nasıl? Mor.
Maskara değil mi? Arkadaşlar çanta maskara mı?
Mor nasıl abi üstteki?
Bu.
Oo bu daha iyi. Önden nasıl gözüküyor?
Başka çanta.
Çok karıştı diyorlar.
Hava.
Ee, karışmasının sebebi aslında arkadan görüntüde kaskın duruşu. Altın rengi çok. Evet, kask biraz karıştırdı aslında. Ha, bak çanta oluyor da kaskı değiştireceğim.
Kendi kaskını tak kanka bir.
Kendi kaskım olsa çok.
O değil, o değil ya. Kendi kıyafetin kaskını tak kanka.
Ya benim bu kask buna da gitti sanki ya Memo.
Ya.
Abi zorlama git.
Ya zorlasak olacak gibi ama. Gerçekten. Beyler.
Unicorn tavası evet. Tartışmasız bir şekilde.
Bu mu diyorsun?
Aynen.
Bak bu da var.
Oo.
Ay bu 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 bu
O da gitti.
Bu daha iyi aynen.
kesin bu. Renge bak Memo.
Evet evet. Evet evet.
Tamam. Ee, kafalık buluyorum.
beş bin tane oldu mu?
Ya onun kafalığı çıkaramam ya büyük ihtimal. Çıkmaz, ben zannetmiyorum.
Mor şapka var bak en alt.
Bu ne ya?
Mor mu?
<laughs> En alt. En altta sağdakini bir taksana abi nasıl olacak?
Şapka olmaz.
O aslan kafasının orada ne iş?
Kafasına bir şey takmam lazım mı illa?
Olsun.
<laughs> At kafası var en sağda.
Hadi burada.
Abi bu ne ya?
Destansı. Destansı kafalık ama.
<laughs> Şeyi bozuyor ya, kıyafeti bozuyor.
Ya ya şu bak şu öndeki görüntü kötü. Yoksa kıyafeti bozmaz ki. Bak bak. Griyi görüyor musun? Orta gri ve mor des, e, detaylar da ceketini şey yapıyor yani.
Evet. Tipten dolayı bozuyor.
Nasıl iğrenç? Biri iğrenç yazmış ya. Day.
Renk uyumu var ama kötü.
Kafalık çöp demiş Zilan. Arkadaşlar bakın.
Banlayın.
Burada bir uyum söz konusu ama ya. Kesinlikle yani. Bak şuraya bakar mısın?
Abi senin kafalı taksana S on sekiz var ya bak. Royal Pass'teki. Saç var ya.
Bir dakika. A V M'yi de alıyorum. Bakıyorsunuz buraya arkadaşlar. Üf.